Evet sevgili izleyiciler, bültenin başından itibaren konuşuyoruz ekonomideki e, bu sorunları, bu krizi ve bu kriz eğitimi de vurdu. Şimdi e, nasıl derseniz İstanbul'da pek çok e, okul inşaatının e, iptal edildiği bilgisi var. Bu konuyu konuşacağız. C H P İstanbul Milletvekili Sayın Gökan Zeybek yayın konuğumuz. Merhaba Sayın Zeybek, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Şimdi tabii ekonomik e, anlamda zorlu bir süreçten geçiyoruz. E, tabii bu e, inşaat malzemelerine gelen zamlar da elbette e, yürek yakıyor bir taraftan. Çünkü bu konuyla ilgili şimdi biz okulları soruyoruz ama genel anlamda inşaat sektöründe de büyük bir durgunluk var. Peki İstanbul'da bu okullarla ilgili durum nedir Sayın Zeybek?
Şöyle, e, düzenli olarak zaten e, İstanbul'da bir genç nüfus var. E, eğitim çağına başlayacak olan e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın çocukları olduğu gibi İstanbul'da sayıları milyona ulaşmış olan ve doğum oranları çok yüksek olan, başta Suriyeliler olmak üzere e, göçmen statüsünde, mülteci statüsünde çok sayıdaki insanın da çocukları var.
Hı hı.
Bu nedenle de temel eğitim çağında anaokulu, ilköğretim okulu ve ortaöğretim e, okullarına ihtiyaç giderek artıyor. Bir de biliyorsunuz İstanbul e, önemli e, deprem kuşağı alanı içinde Marmara'nın e, en önemli büyük şehri ve burada da bin dokuz yüz yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarda yapılmış ve bugün e, risk teşkil eden okulların da belli bir e, periyotta yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Eskimiş olan okulların günün ihtiyaçlarına göre yenilenmesi gerekiyor. Bununla ilgili de İstanbul Valiliği, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bağlı eskiden Bayındırlık İl Müdürlüğü'ydü. Keşifler yaparlar, fiyat analizleri oluştururlar ve bu analizlere göre de yıkılacak olan okulların kaça yapılacağını, metrekare maliyetlerine göre, büyüklüklerine göre de bir yaklaşık fiyat aralığı oluşturur. Bunun üzerinden de ihaleye çıkılır. Bizim e, yürürlükteki kamu ihale yasamıza göre bir e, kurumun muhtelif şirketlerden, piyasadan temin ettiği fiyat analizlerine göre oluşturduğu bir e, fiyat aralığı vardır. Teklif veren firmaların da bunun yüzde yirminin üzerinde fiyat vermemesi gerekir. Yani düşük teklifler de yüksek teklifler de ihalenin iptal edilmesine neden olur. Şimdi görüyoruz ki özellikle iki bin yirmi bir yılının e, ikinci bölümünde, yani Temmuz ayından sonra sadece İstanbul Valiliği'nin değil, sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın değil, Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Büyükşehir Belediyeleri, ilçe belediyeleri, kamu kurum ve kuruluşlarının neredeyse yaptıkları ihale çağrılarına gelen tekliflerin tamamı, tamamı olmasa bile yüzde doksan seviyesinde yaklaşık maliyetin yasanın öngördüğü kabul edilebilir sınırların çok üzerinde çıktığı için ihaleler iptal ediliyor.
Şimdi bu tabii
Bu söylediğiniz çok önemli. E, sadece eğitim için değil bu söylediğiniz, genel olarak söylediğiniz ve yüzde doksandan bahsediyorsunuz.
gıda, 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 tedarik, giyim, tekstil, işte ilaç, önlük, ne aklınıza gelirse, yani kamunun ihale yoluyla satın alması gereken, ama tabii ki bizi ilgilendiren bugünkü konumuz İstanbul'un en önemli sorunu olan yaklaşık altmış beş tane temel okulun, anaokulu, ilköğretim okulu ve ortaokulun ihalelerinin iptal edilmesi.
Hı hı.
Şimdi bu şu anlama geliyor. iki bin yirmi bir yılında ihaleler iptal edildiğine göre iki bin yirmi iki yılında ilgili kurumlar bunlarla ilgili yeniden bir yaklaşık maliyet belirleyecekler. Bu maliyetlere göre ilana çıkacaklar. Sonrasında ihale yapacaklar ve ihaleye katılan firmalardan da yasanın öngördüğü sınırlar içinde teklifler toplayacaklar. En uygun teklif sahibine de işi verecekler.
Hı hı.
Şimdi bakın, bir haftadır bu, bir hafta demeyelim ama yaklaşık Kasım ve Aralık ayından itibaren inşaat maliyetlerinde öngörmek, e, süreci takip etmek, geleceğe ilişkin olarak bir fiyat istikrarı yakalamak, yaklaşık maliyet hesabı yapabilmek mümkün değil. E, Sayın Kurtuluş, bakın dün yaşadığım bir olay anlatmak istiyorum.
Hı hı.
E, bir hayırsever bir e, hayrına bir bina yapacak. Bununla ilgili de gidecek olan, harcanacak olan betonun e, tamamını satın almak istiyor ve peşin parayla satın almak istiyor. Muhtelif e, firmalara, beton santrallerine müracaat ediyor. Biz peşin parayla size ürün satamayız. Çünkü bugün satacağımız ürünün sizin bir ay sonra, iki ay sonra e, inşaatınızda kullandığınız zaman bizim maliyetimizin ne olacağını kestiremiyoruz. O nedenle size ürünü peşin dahi satamıyoruz diyorlar. Yani ancak bugün eğer betonunuz hazırsa, kalıbınız hazırsa size beton verebiliriz. Ama bir ay sonra ile ilgili bir fiyat aralığı belirleyemiyoruz. Piyasa şu anda tamamen kilitlenmiş durumda. Ee, bu ihalelerin iptal edilmesinin anlamı şudur. İşte beş yaşından on sekiz yirmi yaşına kadar olan çocuklarımız, bu altmış beş tane okul, altmış beş tane mahalle demektir. İstanbul'daki yaklaşık dokuz yüz altmış mahalleyi düşünürseniz bunun altmış mahallesindeki çocuklarımız kendi mahallelerindeki okula gidemeyecekler. Peki ne yapacaklar? Servise binecekler. Servislerle en yakın Milli Eğitim Müdürlüğü'nün gösterdiği okula gidecekler. Ama daha üç gün önce U K M'de servis ücretlerinde yüzde yirmi yedi zam yapıldı biliyorsunuz. Yani artık aileler için çocuklarını mahallesindeki okula değil daha uzak bir mahalleye göndermenin maliyeti de son derece artmış oldu. Bütünüyle bakıldığında yanlış ekonomik politikalar, yanlış faiz, yanlış kur, yanlış döviz politikalarının temel sonucu olarak da bizim karşımıza yapılamayan okullar olarak çıkıyor.
Peki.
Tabii inşaat maliyetlerindeki artışlar okulları etkilediği gibi e, ben e, deprem komisyonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisteki üyesiyim.
Evet. Sayın Zeybek, bu konuyla ilgili bir iki cümle rica edeceğim sadece. Lütfen buyurun.
Şöyle söyleyeyim, e, özellikle gecekondu mahallelerinde riskli yapılarla ilgili çok ciddi bir yıkımlar yapıldı. Müteahhitlerle sözleşmeler yapıldı. Sözleşmelere göre binalar yıkıldı. İnsanlar evinden barkından oldular. Hafriyatlar alındı. Şimdi alınmış olan hafriyatların tamamı suyla dolu ve başlamamış olan binlerce konut mağduru var. Yani bu manada inşaat maliyetlerindeki e, oynaklık, yüksek maliyetler, inşaat maliyetlerinin enflasyonun çok üzerinde, yıllık yüzde seksen üzerindeki maliyet artışları aynı zamanda konut mağdurları yaratmıştır. İstanbul'da on binlerce evini müteahhite, kalfaya, mimara, mühendise, taşerona verip yıktırmış ve bugün evinin yerinde sadece inşaat çukurları olan on binlerce de e, mağdur aile vardır.
Peki.
E, gene söylüyorum, yani bu iktidarın uyguladığı bütün yanlış politikaların doğal sonucunu toplumun bütün kesimleri farklı alanlarda günlük yaşamlarında bedel ödeyerek e, yaşıyorlar.
Hı hı. Pekala. Sayın Zeybek, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet, C H P